Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, direkt final çekiyoruz arkadaşlar. Yani İtalya serisi artık burada e, tamamen bitiyor. Gerçekten güzel bir seri oldu arkadaşlar. Bol bol başarı elde ettik. Tabi ittifaklarımız biraz küçülse de neyse diyelim. Bu arada arkadaşlar, evet, Japonya'nın da <clears throat> Japonya'nın da içinden geçiyorlar. Tek büyük faşist devlet biziz arkadaşlar. Ee, valla finalde ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok da yapılacak bir şey kalmadı. Balkanların e, re, hepsi resmen bizim elimizde zaten şu an. Nereye gidebiliriz diye sorarsanız arkadaşlar, bence en son savaşını Napolyon ile yapan ım, İsviçre'ye gidelim. Çünkü zaten adamların savaş yeteneklerini falan unutmuşlardır diye düşünüyorum. Ya, tabii ki bir direniş gösterecekler. Ama arkadaşlar e, yenebiliriz İsviçre'yi. Çünkü gerçekten en son savaşını iki yüz yıl önce veya direkt üç yüz yıl önce mi ne yapmış arkadaşlar? Bu devlet savaşını, en son savaşını. Onda da sanırım arkadaşlar Napolyon savaşı ilan etti diye biliyorum. Savaşımızı ilan edelim. yirmi beş bin ekonomili, çok da iyi bir ekonomisi değilmiş. Bu arada militer rankta dördüncü sıraya kadar yükseldik. Evet arkadaşlar, direkt başkentlerine girdik. Adamlar zaten savaş savaşmaya savaşmaya artık savaş özelliklerini de kaybetmişler. Evet arkadaşlar, iki turda elimize geçirdik. Hepsini almayacağım sınır güzellikleri için. Böyle nasıl, böyle güzel. Hadi başkenti <laughs> onlara bırakıyorum arkadaşlar. Onlara bir kıyak geçiyorum. Evet arkadaşlar, başka ne yapacağız? Gerçekten Balkanların içinden geçtik. Ee, Avrupa'da şu an yüz kırk dokuz eyaletimiz var. Tabii bir yerlerden de işte sömürge şeyleri. Ee, Ee, Avrupa'da çok bir hedefimiz kalmadı açıkçası. Çünkü herkesi yedik bitirdik. Bir tek bir Çek kaldı ayakta. O da Çek'te dursun zaten. Bizim de ilişkilerini iyi tutuyor da hayır tutmuyor. Bize savaş ilan etmek istiyor ama artı yirmi bir. Hmm, bu bug olmuş olabilir arkadaşlar. Bakıyorum da pek de bir devlet yok gibi yani. Portekiz desen o da olmaz. Yani arkadaşlar <laughs> pek de bir devlet yok. Tabii hmm, Benelux'lara açılabiliriz tabii ki ama videonun süresi yeter mi bilmiyorum. Bir de hazırlık falan yapacağız. O zaman arkadaşlar asimileleri tamamlayalım. Arkadaşlar yarın da büyük ihtimal ikinci Dünya Savaşı ile bir şey çekerim ama büyük ihtimal arkadaşlar Amerika çekebilirim. Amerika mantıklı gibi geldi bana. Ee, şey hesapta hiç Amerika serisi yok. Amerika çeksek güzel olur. Ve arkadaşlar Fransa ee, oha bir dakika. Arkadaşlar büyük savaş başladı. Nasıl büyük savaş başladı arkadaşlar? Alice verse e, Sovyetler Birliği şu anda <laughs> ikinci Dünya Savaşı başladı. Naziler olmadan. Japonya'ya baktığımızda arkadaşlar Japonyanlar e, şeyleri kovmuşlar. Birleşik Krallıkları falan Alice'ı. İşte arkadaşlar faşist Çin büyümüş. Bu bizim için gerçekten iyi bir haber. Amerika tabii ki hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Oha ama siz de bütün dünya sömürdünüz gitti ya. Evet arkadaşlar her yeri sömürmüşler açıkçası. Evet arkadaşlar dünyayı da bir göz gezdirdik. Ee, bakmıyorduk. Afrika'ya da bakalım. Afrika'da da bir şey değişmemiş ama sanki Birleşik Krallık yeni bir toprak almış gibi geliyor bana. Yok almamış. Evet arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Yani İtalya serisinin finaline gelelim. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.